Tulpar yeni nesil bir zırhlı muharebe aracı, paletli ve günümüzde modern orduların ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tasarlandı. NATO'da şu anda yürütülen birçok proje var NATO ülkelerinde. Orada yürütülen projelerdeki ürünlere çok benzer, eşdeğer ve daha üstün kapasitelere, yeteneklere sahip bir ürün. Zırhlı piyade aracı. Ee, bu yapısıyla itibaren e, 35 tondan e, 40 tona kadar e, bir e, muharebe, muharebe ağırlığı var. Ve tam bir piyade mangasını zırhlı muharebe aracı konfigürasyonuyla taşıyacak yetenekte. Bu, değil mi? bu ürünle birlikte hem dünya çapında rekabet gücü yüksek bir ürünümüz oluyor. Hem de tamamen bize ait bizler tarafından tasarlanmış. Türkiye ait, fikri sanayi mülkiyet hakları otokara ait olan ee, yepyeni bir ürün. Bu konuda Türkiye'nin bir ürünü ee, ve dünya çapında rekabet gücü olan bir ürün olarak görüyoruz. İsmi nereden geliyorsunuz? E, tulpar, efsanevi bir at. Türk mitolojisinde yer alan, ee, kanatları olan, uçan ve savaşçıları her türlü kötülükten koruyan efsanevi bir at. at. Şuraya baktım abi. Bir şey söyleyeyim yani hep deniyor. Başlık takımıyla yani gidip oraya bağlamıyor. Etrafındaki tüm piyade aynı zamanda araçla iletişim halinde sürekli. Araç koşturuyor. Düşünmek lazım mutlaka bir aracı tasarımı öyle yaptık. Özel 105 bin metre ileri alabiliyoruz. Bir araç geçer. Farklı. 그는 이제 축하드리고, 시아몬스에서시작하면되